C# programlamada eleman sayısı belli olan durumlarda for döngüsünü kullanıyorduk. Fakat eleman sayısını bilmediğimiz durumlarda başka bir döngü yapısını kullanacağız. Bu da for each döngüsüdür arkadaşlar. Ben for each döngüsünü işlemek adına girilen elemanların, listbox'a girilen elemanların list textbox'a aktarıldığı küçük bir uygulama yazacağım. Siz de benimle birlikte uygulamayı yazarsanız daha iyi öğrenebilirsiniz. Bir adet Toolbox'tan listbox nesnesi çekiyorum. Nesnemi çektim. Ardından bir tane buton nesnesi çekelim, aktarımı gerçekleştirmek üzere. Butonumu da alıyorum. Ve hemen ardından bir adet de Rich Text Box nesnesi alıyorum. Nesnelerimi formun üzerine yerleştirdim. Ardından butonumuzu aktar olarak isimlendirelim. Bakın bu kısımda Listbox'a şu sağ kısımdaki işarete tıklayarak Edit Items diyorum. Ya da bunu aynı şekilde Listbox'a tıkladıktan sonra Toolbox üzerinde Items'tan Collection seçeneğine gelerek aynı kısmı açabilirsiniz. Ben buradan birkaç tane Videmy eğitmeninin ismini yazacağım. Özge Mardi Bayar, Kadir Bayar, Hakan Dağdeviren, Ebru Aksoylu diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada listedeki eleman sayısını biliyor gibi görünüyor olabiliriz. Ama örneğin bir sinyal algılama yazılımı yapacak olsak ya da bir digit içerisinde kaç tane eleman olduğunu bilmiyorsak ya da bir dizi içerisinde kaç tane eleman olduğunu bilmediğimiz durumlarda for each yapısını kullanarak döngülerimizi gerçekleştirebileceğiz. Biz burada eleman sayısını bilmediğimizi varsayarak for each döngüsünü denemek adına aktar butonuna kodlarımızı yazalım. Şimdi tam olarak yapmak istediğim şey arkadaşlar, bir döngü vasıtasıyla eleman sayısını belirtmeksizin liste içerisindeki bütün elemanları başka bir komponente, yani rich text box'a aktarmak. Butonun click olayına girdikten sonra for each yazıyorum. For each yazmadan for'e yazdığınız zaman zaten tab tuşuna iki kez basarsanız Bakın, size for each döngüsünün hangi syntax'lar içerisinde kullanıldığını gösterecektir. Size bir yol gösterici olacaktır IntelliSense özelliği. Bakın, burada değişkenin tipini tanımla diyor bana. Benim listbox'ımın içerisindeki değişkenler ne tipinde? String tipinde. Var yerine string yazıyorum. String yazdım. Ve tanımladığın değişkenin ismi ne olsun? Item olarak belirtmiş burada. Gerçekten de listbox'ın içerisindeki itemları alacağız. Ama ben buraya x de diyebilirim. Ve collection, in collection. Hangi collection'ın içinde? Buraya bir dizi de belirtebilirsiniz. Bir digit de belirtebilirsiniz. Aynı zamanda listbox ya da combo box'ın içerisindeki itemları belirtebilirsiniz. Listbox 1 nokta items diyorum. Çünkü ben burada listbox'ın içerisindeki item dediğimiz nesneleri tek tek alacağız. Bakın, listbox'ın içerisindeki itemların içinden x değişkenine değerleri liste bitene kadar aktar diyor. Sonra döngünün içerisinde listede her gördüğü değişkende yazıyı alıp diğer tarafa aktaracak bir kod yazalım. Rich text box 1 nokta append text diyorum. Ve ardından x olarak belirttiğim değişkeni yazdıktan sonra bunu string'e çeviriyorum. Ve environment.newline diyerek her aldığı değişkende bir satır aşağıya geçmesini istiyorum. Kodlarımı yazdım. Hemen uygulamamızı çalıştıralım. Evet, uygulamam çalıştı. Bakın, burada Videmy'deki eğitmenlerin listesini görüyorsunuz. Aktar butonuna bastığım zaman eleman sayısını kodlar arasında belirtmememize rağmen listenin sonuna dek bütün elemanları alıp başka bir nesnenin içerisine aktaracak. Aktar diyorum. Bakın, gördüğünüz gibi listenin sonuna kadar bütün elemanları tek tek aktardı.